Evet, selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Bugüne özel yeni bir video var karşınızda.
Well, it's a pleasure to have you join us here at the Circuit de Barcelona-Catalunya as we proceed through to race day to see just who will claim victory at the Spanish Grand Prix.
Ee, bildiğiniz üzere yarın pazar günü Katalonya Grand Prix var, Barcelona Grand Prix var İspanya'da. Ee, iki bin beş sezonun takvimin aslında en güzel yarışlarından bir tanesi burası.
It's an updated track at Catalonia, and we welcome the removal of the chicane at the final sector, shortening lap times and reducing the total running to two point nine miles and fourteen turns.
En güzel pistlerinden bir tanesi Katalonya, Barcelona. Ee, on dört virajlık bir pist burası ve Fernando Alonso'nun, ondan sonra Carlos Sainz'ın evi,
This was actually the original setup for the track, but it hasn't been used since two thousand seven.
mabedi. Aslında Aston Martin'in burada biraz böyle üstün olabilir belki ama bizim altımızda George Russell'dan Mercedes var. Ben Mercedes'te gerçekten güzel iş çıkartabileceğimizi düşünüyorum bu arada.
Let's run you through the driver grid order for today's exciting race.
Harika bir iş çıkartabiliriz burada.
It's Carlos Sainz in pole position.
E, Carlos Sainz burada.
Sergio Perez lines up alongside.
Aslında Hamilton.
Moving on to the rest of the grid, we have Norris, Leclerc, Oscar Piastri, Verstappen, Hamilton, Stroll, Tsunoda, Russell, Ricciardo, Fernando Alonso, Gasly, Ocon, Magnussen, Sargeant, Zhou, Bottas, Albon, and Nico Hülkenberg rounds off the grid.
Carlos Sainz yerine orada Hamilton var. Biraz böyle karışık bir şey. Grid gördüğünüz üzere. Biz onuncu sıradayız. Güzel. Yerimiz iyi. Tabi aslında şu anki buradaki gördüğünüz isimler aslında gerçekten farklı şu an. Ben mod kullandığım için orada farkı var da. Neyse. Çok uzatmayayım bu konuyu. Boş muhabbet ettik.
Now it's almost time for lights out, so let's go down to the track.
Ee, Hülkenberg ve Alex Albon gördüğünüz üzere yerinde duruyor.
And joining me in the commentary box once again, Naomi Schiff.
O zaman pit stop stratejisini belirleyip formasyon turu atıp tekrardan buradayım.
Hi, Nomes. Now, I'll be generous here. It's not that long ago that you were racing and entertaining us on a Sunday.
Esteban Ocon bu arada görüntüde.
Uh, but in the years since, the sport has changed quite a bit, hasn't it?
Ama Ocon artık şeyde, Haas'ta, burada değil.
It is certainly an interesting time in this set of regulations because, as you know, when a new set of regulations come out, everything changes and you always wonder who's got it right.
Ve George Russell onuncu sırada başlıyoruz yarışa. O zaman geçiyoruz formasyon turuna ve sonrasında tekrardan yarış başlangıcına buradayım.
Well, we know.
Evet, tekrardan geldik. Ee, artık düzlüğe çıkıyor pilotlar yavaş yavaş. onuncu sırada önümüzde Hadjar ve Stroll var. Bir tek orta hamur bizde var gridde.
Decent parking. Let's try and get a good launch as the lights go out.
Vallahi güzel durdum ha. İlk kez bu kadar güzel park ettiğimi hatırlıyorum.
Okay, so that's the rest of the grid forming.
Ve evet, beş kırmızı ışık yanmaya başladı. Barcelona, Katalonya'da ve yarış başlıyor. Güzel bir çıkış yakaladı George Russell. İyi bir çekiş yakaladı. İç taraftan kapıyı almaya başardı. Şimdi Verstappen de hemen önümüzde. Onun önünde de Antonelli var yan tarafımızda ama aradan geçmeyi denedi ama Antonelli iç kapıyı çok erken kapattı. Verstappen'e karşı bize de tabii o sırada savunma yapmış oldu. Şimdi ise George Russell iyi bir çekiş yakaladı. Verstappen dış tarafta kaldı ve Verstappen'i burada haklamayı başarıyoruz. Gerçekten aslında geçilmesi zor bir isim. Barcelona'da özellikle. Verstappen ama burada geride bırakıyor George Russell. Şimdi önümüzde Antonelli var. Bu arada nasıl ilk tur daha bitmeden bataryasını kullanmış oldu George Russell.
Şimdi ise düzlükte buna dikkat etmemiz lazım. Hamilton bu arada ilk sıradaydı. Bakalım ilk sıradaki yerini koruyabildi mi Hamilton? Gerçekten hani ilginç bir grid dizilimi vardı açıkçası. Oo, bu arada biz bayağı burayı erken kestik. Hamilton, Verstappen bu arada içeri sokuluyor. Tsunoda, Tsunoda lider.
Okay, D R S is now available.
Norris, Hamilton şeklinde devam ediyor. Bu arada Verstappen iç tarafta kaldı. Ama Verstappen burada ilk virajda yerini geri almayı başarıyor. George Russell'dan. Tsunoda lider, Norris ikinci sırada. Yani bu yarışı gerçekten Tsunoda kazanırsa artık şaka derim bu. Antrenman seansına indik ama sıralama seansına ne yazık ki Q ikide geçtik. Q birin son artık anlamda bir hatamız sonucu ne yazık ki Q birde onuncu sırayı almayı, yani onuncu sırayı almış olduk. Daha üst sıraya çıkamadık. Red Bull'dan yani Tsunoda'nın böyle bir atak yapıp da ben üst sırada olmasını beklemiyorum açıkçası. Norris bir on sekiz altı yüz seksen beşte liderliği alıyor. En hızlı turu Verstappen de ondan hemen geri aldı. Bu arada Verstappen'e ne yazık ki biz arayı kaybettik bir kere. Ondan hava koridoru alamıyoruz ama o yüzden arkamızdan gelenler var.
You might experience some understeer now that you're in the wake of the car ahead. Try to get past as soon as possible.
Bu arada önümüzdeki Antonelli'ymiş. Verstappen onu da geçmiş. Oo. Verstappen niye ara onu geçti lan?
Ben vallahi hiç dikkat etmedim ha. Sola zaten bakmadım da hiç. Ben önümde hala Verstappen gidiyor sanıyorum. Bu arada Norris bir on sekiz üç yüz on altı ile en hızlı turu bir kez daha yeniliyor.
Okay, gap ahead, one point five seconds.
Arkadan Stroll mü o? Stroll. Ama Stroll'e geçiş izni yok. Barcelona'da. Haydi ya. Haydi koçum benim. Hadi Russell'ım benim. Evet. Son virajdan, on dördüncü virajdan iyi bir çıkış yakaladı George Russell. Ama öndekilere bir türlü yetişemedik şu an için hala. İki Aston Martin arkamızda George Russell'a hata yaptırmaya çalışıyor bu arada. Hata da yaptı. İkinci virajın o şikanı düz geçti George Russell. Hemen arkadan Aston Martin'den telsizde bir mesaj geldi. Bu arada Verstappen yükselmiş. Leclerc'i de geçiyor. Max Verstappen. Of ya, bu çok kötü oldu. Dışarı çakıl havuzuna taştı George Russell ama tekrardan toparlamayı başardı. Öndekilere yetişmiştim ne güzel.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
Evet, yandan Alonso geçiyor ama tekrardan iç kapıyı almayı başardı George Russell ve yerini geri alıyor. İlk ikinci viraj, iki viraj kompleksinde, ilk iki virajda
Okay, gap to the car in front, two point seven seconds.
sekizinci sırada gerçekten şu an iyi gidiyoruz bence bana göre. Öndekilerde kopmazsak bir podyum görme ihtimalimiz olabilir. Tabi bunun için hatasız bir sürüş lazım. Özellikle. bir ve ikiden çok iyi çıktı George Russell. Şimdi geniş viraja geldiğimizde ufak bir düzeltme yaptı ama çabuk toparlamayı başarıyor George Russell. Burada inşallah bir galibiyet istiyorum demişti yarış öncesinde ama bakalım bu galibiyete erişebilecek mi George Russell? Bu arada bataryayı bir türlü dolduramadık ya.
Okay, the pit window's open, so let's box this lap, box this lap.
Hani gerçi medium'da kullanıyoruz. Hani bataryayı sürekli aslında kullanıyor bir yandan da bir de. Bari az bir dolaydı ya bu tur içinde. Evet, şu an neyse tek başımıza gidiyoruz.
Önümüzde Antonelli ve Leclerc var. Bu arada Verstappen ne yapmış? Verstappen şu an dördüncü sırada. Norris, Hamilton, Tsunoda, Verstappen, Piastri, Leclerc, Antonelli ve biz varız.
Remember, box this lap. Keep an eye on your distance to the speed limit line as you approach and make sure you don't speed.
Okey, come on. Beni pite çağırıyorlar. Ve George Russell, George Russell pite giriyor. Orada kareye basmayacaktık. Benim yanlış bastım. Hadi çık ama artık yani yandakilerin gitmesini niye bekliyorsun ki abim ya? Evet, e, Hadjar, Gasly, Albon, Oliver Bearman, Bortoleto pite giren isimlerdi.
Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
Bu arada e, Jack Doohan bildiğiniz üzere Alpine'den kovuldu ve yerine geri Colapinto, Franco Colapinto getirildi. Şu an o yarışıyor.
Okay, some information on Gasly.
İspanya Grand Prix'sinde. O var.
Okay, they're slowing down. It seems like there's some kind of problem with their car.
Evet, birinin yavaş olduğunu söyledi mekanikerler bize ama telsizden. <clears throat> Yarış mühendisi. Bu arada Norris ön grupta da Norris pite girmiş durumda. Hamilton, Hamilton girmiş pite. Bizim de Antonelli pite giriyor.
Lewis is in the pits now.
Lewis diyeceğim, o Antonelli. Terbiyesiz. Evet, Norris bu arada geri hemen üst sıralara çıktı. Pite giren çok isim var. Leclerc falan hep pitte. Ee, Ocon, Colapinto, Hülkenberg, Sainz. Hepsi pitte sayın seyirciler ve biz bakalım şu an neredeyiz? on dörtteyiz. Ve böylelikle de Ocon'un arkasına gelip Ocon'u da orada geçiyoruz. on ikinciliği alıyoruz.
Gerçekten sert hamuru çok çabuk ısıttı George Russell ve iyi bir çekişle o ilk iki virajda
The car behind you's just come in for the hard tyres.
Ocon'u geride bırakmayı başarıyor.
Car behind, running hard tyres.
Ama yani Ocon da değil aslında o. Colapinto'ydu. Hep bu üstteki isimler beni yanıltıyor arkadaşlar. Evet, şu an on ikinci sıradayız. Tabii daha pite girecek isimler var diyebiliyorum. Düzlüğe çıkıyoruz. on dördüncü virajda önümüzde kim varmış hemen soldan bakayım.
Right, the gap to the teammate ahead of us, eight point nine seconds.
Hadjar, Stroll, Lawson, Alonso. Bayağı ön grup kalabalık. İki Visa Cash'in arasına bir Aston Martin yanaşmış. Evet, artık o Aston Martin oradan kurtulmuş durumda şu an. Evet, Mercedes'in aslında güçlü olduğu virajlar burası. Bakalım buradan bize bir ekmek çıkacak mı? Evet. Bu arada en hızlı turu alıyor Lando Norris. Şimdi ise George Russell arka düzlükte tekrardan düzlüğe çıkıyoruz. Ana düzlüğe. Tabii öndeki D R S'lerle birlikte
We're increasing our gap on the car behind by around a second a lap.
bizim yaklaşmamız biraz zor oldu ama bir iç kapı denemesi George Russell'dan. Zamanında frenlemeyle temastan da kurtuldu ama iç kapıyı da alamadı. Hadjar ve Lawson ikilisi Visa Cash'ler gerçekten çok iyi savunuyor. Bu arada ufak bir temasçık oldu orada ama frenlemede sorun yok şu an için.
Abicim bunlar daha pite girmedi. Şunlar pite girse bari ya. Yoksa biz yukarı çıkamayacağız bir türlü. Kovala kovala bitmiyor. Norris bir kez daha en hızlı turunu yeniledi. Ben de burayı erkenden içeriden kestim. Anlaşıldı. Bunlar daha pite girmeyecekler. onuncu başladığımız yarışı on ikinci bitireceğiz gibi duruyor ya. Eğer geçemezsek. Onun bari bir podyum göreydik ya. Evet. Burada iyi bir çekiş yakaladı George Russell ama bakalım geçebilecek miyiz? Oo, burada bayağı bir virajı neyse içeriden alıyordu ama. Evet, burada iyi bir çıkış yakaladı ve geride bırakıyor. George Russell.
Good job. Nice overtake.
George Russell orada Hadjar'ı geride bırakıyor. Şimdi önde Liam Lawson. Evet, buradan da iyi bir çıkış yakaladı George Russell. Şimdi Lawson'ı kovalıyoruz. Tabi Lawson da önden D R S alarak atak yapıyor ama burada George Russell ikisini birden avlıyor. Harika bir atak George Russell'dan. İkisini birden avladı orada. Hem Lawson'ı hem Lance Stroll'ü ikisini birden avlıyor. Gerçekten usta işi bir sürüş George Russell'dan. O ilk virajın içinde düzlüğün sonunda iki ismi birden hakladı. İşte bu be, işte bu. Bu arada Verstappen bir on sekiz doksan iki ile en hızlı tur almayı başardı. Liderliği de almış Verstappen.
Bizim önümüzde şu an kim var? Alonso, Hamilton, Leclerc var.
Okay, gap to the car ahead, three point six seconds.
Antonelli beşinci sırada. Russell bu virajdan da iyi çıkıyor. Ama öndekileri yakalamak biraz böyle zor olacak gibi. Bu arada Tsunoda yani dördüncü sırada. Tsunoda'yı hiç beklemiyorum. Ama işte altında yani Red Bull var. Red Bull'la olması normal bu durumda. Verstappen bir kez daha en hızlı tur almayı başardı. Verstappen uçuyor sayın seyirciler. Bizim de Alonso aramızda yaklaşık dört saniye var. dört saniyelik bir fark var.
Okay, so all of our tyre pressure data is currently reading zero. Assuming they still look inflated to you, we're gonna guess that it's just a bad sensor. Shouldn't be anything to worry about.
Oba, burayı da güzel geçti. George Russell son tura uçuyor ama öndekiler de ne yazık ki uçuyor.
Okay, here's the gap that we're trailing the car ahead by, three point six seconds.
Biz uçuyoruz ama öndekiler de uçuyor. Bu arada ama yaklaştık. Önümüzde kim vardı? Alonso vardı. Alonso'ya yaklaşıyoruz.
Final lap, final lap. Push, push.
Ve son tura girdik artık.
Gap to your teammate ahead, nine point zero seconds.
George Russell bugün takım için bakalım son puan alabilecek mi?
Yani ben de öyle açıkçası bir böyle podyum bekliyorum ama dilediğimiz gibi olmadı. Ama yine de iyi bir yarış çıkarttığını düşünüyorum George Russell'ın. Artık virajları teker teker dönüyor. onuncu virajdan da çıkıyor. on ikinci viraj. Evet, on üçüncü viraj ama burada dışarı taştı on üçüncü virajda. Son anda dışarı taştı. Çakal havuzuna oturmadan geri toparlıyor aracı ve on dördüncü virajdan çıkıp yarışı bitiriyoruz.
Sorry we didn't have the pace. I gave everything. Great job.
Ee, dokuzuncu sırada bitirdik. Gerçekten iyi bir yarıştı. Muazzam bir yarıştı benim için ama tabii ki onuncu başlayıp ben dokuzuncu bitirmek biraz, nasıl söyleyeyim, daha iyisi olabilirdi.
And in the end, there was no stopping Max Verstappen.
Ama Verstappen Red Bull'la yarışı kazanıyor.
He takes victory.
Uf. Gerçekten çok böyle bileğimi yoran bir yarıştı ya.
It's one thing to put fast laps together, but to make these moves stick without losing too much time, that's real racecraft.
Evet, şimdi ise birazdan saat dört herhalde sıralama turları. Birazdan da sıralama turları.
Red Bull are our winners today after showcasing some incredible driving.
Şimdi ben sıralama turlarına kaçıyorum. Hepinizi çok çok seviyorum.
There's been a huge push from them lately to stay competitive with the other teams, and they're certainly proving themselves.
Alt aşağıda Instagram kanalım var. Instagram hesabım var. Oradan takip edebilirsiniz. Buradan da abone olup bildirimleri açmayı unutmayalım. Videolardan en yeni hemen anında haberdar olmak için o bildirimleri açalım. Bildirimler çok önemli. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.